Merhaba gençler. Muhakeme sorularıyla devam ediyoruz. Sizden gelen sorular serisinden. Şekildeki elektronik bir saatin herhangi bir zamandaki konumu gösterilmiş görülmekte. Evet. Buna göre bu saat bir günde şekildeki gibi kaç kez olan bir zamanı gösterebilir? Hemen bakalım değerli arkadaşlar, kaç olabilir? Bunları tek tek görmek lazım. Dikkat edeceğimiz yerler nerelerdir? Öncelikli olarak diyorum ki 0, 0, 0, 0'da olan bir zamanı göstermiş olur. Sonra 0, 1, 10 geçe olan bir zaman. 0, 2, 20'de olan bir zaman. 0, 3, 30'da, 0, 4, 40'ta nereye kadar gidebiliriz böyle? 0, 5, 50'de, 0, 6, 60 yazamam. Çünkü 60. dakika diye bir kavram buraya yazmam mümkün değil. 0, 7, 70 olmaz, 0, 8, 80 olmaz, 0, 9, 90 olmaz. Bir sonrakine bakıyorum 10. 10 yazabilir miyim? Elbette yazabiliriz. 10, 0, 1 yazabiliriz. 11, 11 yazabilirim. 12, 21 zaten yukarıdaki 12, 21 idi. 13, 31 yazabilirim. 14, 41 yazabilirim. 15, 51 yazabilirim. 16, 61 yazamam. 17, 71 yazamam. 18, 81 yazamam. 19, 91 yazamam. 20'yi yazabilirim. 20, 0, 2 yazabilirim. 21, 12 yazabilirim. 22, 22 yazabilirim. 23, 32 yazabilirim. 24 yazamıyorum. 24'te zaten 0 0'a dönmüş oluyordu. Başka da yazma ihtimalim yok. Toplam kaç tane yazdım diye bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane buna uygun zaman dilimi seçebiliriz diyoruz. Başarılar.